Sevdiğim, içimdeki tatlı sızım, kanayan her bir yanım, çaresizliğim, gücenmişliğim, üşüyen soğuk gecelerime karanlığa serpilmişliğim. Kavuşur muyuz deme, ben ömrümü sana kenetlemişim. Sen de yaşayıp, sen de ölmeye ahdetmişim. Sevincim, kederim, çölünde kaybolduğum, kendimden geçmişliğim, neşe kaynağım, üzüntüm, gülüşüm, gökyüzünde parlayan yıldızım, gönlümün hüzün çiçeği, adını ezbere kalbime yazdığım, gözüme perdeleniyor yüzün. Ömrümün bahar yağmuru, ufkunda kaybolduğum, çorak topraklarımın mehtabı, sırmadan saçların örtünüyor gözlerime. Ah o gülüşün, o gülüşüne bin kez ölüp bin kez yandığım, arkasından günlerce ağladığım, uykusuzluğum, sarhoşluğum, gülüşünde can bulduğum, ben senin sevdana yangınım. Gözlerimin gülüşü, can ağrım, iki gözüm, sol yanım sana vurgun. Saçının teline, bakışına kurban olduğum, hasretiyle sabahladığım, kendisinden bir türlü gidemediğim, kendisinde kalamadığım, acıyan yanlarına üflediğim nefesim. Sevdiğim, yeniden doğmuşluğum, çocukluğum, her gün sevdasına yeniden tutuşmuşluğum, körlüğüm, aydınlığına yürüdüğüm, hüzünlü gülüşüne öldüğüm, seni ah bir bilsen, seni ne çok seviyorum, seni ne çok seviyorum.